Herkese selam canlar. Yepyeni bir Flex City videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu sol altta görüldüğü gibi Flex Pass'in yeni sezonu geldi. Sizinle beraber ödülleri inceleyeceğiz ve Flex Pass'i fullleyeceğiz arkadaşlar. Hiç uzatmadan Flex Pass'e geçelim. Burada bahsetmek istediğim bir konu daha var. Eğer oyuna çok az para yatırıyorsanız almanız gereken şeylerden biri de Flex Packs'tir. Buraya tıkladığınız zaman sağdaki Premium Plus indirimli olan yüz yetmiş dokuz liraya kesinlikle almanız gereken bir paket. Flex Packs'teki elli seviye ödülleri haricinde ayrıyeten burada iki bin beş yüz altın ve üç yüz elmas veriyor arkadaşlar. O yüzden yüz yetmiş dokuz liraya indirimli hali ve çok uygun. Ayrıyeten Premium Plus aldığınız zaman yirmi beş seviye birden e, atlıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden e, sağdaki yüz yetmiş dokuz liralık paketi alırsanız çok çok daha iyi olur. Şimdi beraber ödüllere bakalım. Ondan sonra fullleyelim canlar. Birinci seviyede böyle bir buldozer var. Benim e, gözüme çarpan tek şey buydu açıkçası. Devamındaki ödüllere bakalım beraber. Böyle bir tabancamız var. Bu aynısı bende var bunun. Elmas ödülü. Seviye beş fren. Bildiğimiz şeyler. Burada bir altıncı seviyede crossbow yani yay fırlatıcı var. Bunun aynısı bende var. O yüzden ilgimi çekmedi. Sizin ilginizi çekebilir. Devam edelim. onuncu seviyede böyle bir desenimiz var. Az önceki tabancanın deseni. Bunun aynısından bende var. Devam edelim. Yine elmas, altın. on beşte beşinci seviye lastiğimiz var. Bunlar kıymetli arkadaşlar. Devam ediyoruz. yirmide yay fırlatıcımızın deseni var. Bu da bende var.
Devam edelim. yirmi yedide seviye beş turbo var. Benim için önemli olan bunlar aslında. Devam edelim. Burada beceri puanları benim için önemli. Hesabım yeni olduğu için becerilerim biraz düşük. Beceri puanları ve e, araba parçaları önemli benim için. Burada yine bir desenimiz var yay fırlatıcı için.
Animating principle is nowhere to be seen.
Bu bende yok. Bunu kullanabilirim. Devamında yine sıradan Flex Pass ödülleri, cephane kutusu, beceri puanları falan filan. Ve kırk dokuzda e, seviye beş motor. ellinci seviyede de böyle bir desenimiz var. Başka da bir şey yok. Bu sezonun Flex Pass ödülleri beni çok cazip etmedi. Yine de sizin için fullleyeceğim. Bana bir saniye verin, fullleyip geliyorum canlar.
You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen.
Evet canlar, e, Flex Pass'i fullledik. Gördüğünüz gibi bütün ödülleri aldık. Şu şekilde. elli beşinci seviye şu anda. Değdi mi? Dediğim gibi hani e, benim çok hoşuma gitmedi Flex Pass'in bu sezonki ödülleri. Ama yine de aldığımız elmas, altın ve diğer ödüller yüz yetmiş dokuz lira için fena değil. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Maksat sizin için güzel bir içerik çıkarmaktı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.